Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana Tavuk ve Kuş Pazarı'ndan herkese merhaba. Gerçekten harika güneşli bir gündeyiz. Serin bir gün. Pazarın başlangıcında video çekmek istedim. Konumu istiyorsunuz sürekli ama mahalle olarak bilmiyorum. Regülatör köprünün karşı arasına gelirseniz zaten bütün kalabalığı görürsünüz. Yaklaşık 800 metre pazar alanı. Hadi gelin hep beraber gezelim. Pazarın girişinde harika bir şekilde bizi cüce koşinler karşılıyor. Renkleri mükemmel arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Fiyatları nedir?
Abi çifti 2500 anaçların.
Evet.
Yarkaların 500 lira.
Yarkalar 500, çifti 2500.
Evet.
Gerçekten harikalar. Adana Tavuk Pazarı'nda böyle temiz hayvan gerçekten nadir görünür. Maşallah. Maşallah harika gümüş zibritler var pazarımızda. Gümüş zibritlerin fiyatı ne kadar?
Abi 500 şey yani bunlar daha genç. 500 tanesi.
Evet, yarkalar bunlar. Adedi 500 lira. İspençler var. Kolay gelsin abi. Burada kuşlar için darılar var.
Maşallah hindiye bak.
Hindi çok güzel. Burada bülbüller var. Hint bülbülü. Hint bülbüllerin tanesi ne kadar abi?
Bunlar mutasyon.
Mutasyon ne kadar?
Takımı 1, 1 200'ler, 1,5 öyle.
1,5'a kadar fiyat aralığı var. Burada da var rengarenk. Burada muhabbet kuşları var. İrili, ufaklı. Tahmini muhabbet kuşları ne kadar abi? Kaçtan başlıyor?
Vallahi orada 300, 400, 500.
Evet. Arkadaşlar muhabbet kuşu adedi 200'den başlıyor. 500'e de var. Harika gözüküyorlar. Burada koşomalar var. Çifti yetişkin olarak da var. Yavru olarak da var. Yavrular 2,5 bin lira dendi. Daha önceden ben de beslemiştim biliyorsunuz. Burada da yavruları var. 3 tanesi 2000 lira dendi. Harika gerçekten. Şurada yetişkin halleri var. Çiftine 20.000 lira dendi. Seremalar var.
Buyur abi.
Burada da ispençler var. Video başında söylemem gereken tek bir kelime var. Pazardan olsun, internetten olsun alacağınız hayvanların ismini yazarak ırk standartlarını araştırmadan hayvan almayın. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten güzel hayvanlar var. Fiyat biliyor musunuz ispençlere?
Ha geldi geldi.
İspençlerin fiyatı ne kadar?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abicim ispençlerin 1+1 1+1 şeklinde veriyorum. Fiyat olarak 1000 lira takımı.
Evet. Adedi mi takımı mı?
Adeti pardon.
Adedi 1000 lira.
Adeti 1000 lira, takımı 2000 lira.
1+1 şeklinde veriliyor.
Evet.
Takımı 2000 lira. Gerçekten harikalar. Kuluçkalık yumurtalar da var.
Cüce Hint, koşamo, kuluçkalık yumurtalarımız mevcut.
Evet.
Kuluçka makinemiz mevcut.
Evet.
İsteyene Cüce Hint'in 20 günlük yeni çıkımları falan mevcut.
Evet.
2 aylıkla 4 aylık araları mevcut.
Evet. Fiyatları ben söyledim. Daha önce siz söylemiştiniz. Duymuştum.
Evet.
Teşekkürler. İnşallah daha da çoğaltırsınız. Cüce Hint gerçekten güzel. Ben de besledim.
Yok, hoşama da güzel maşallah da çok pahalı bir ırk ama.
Evet.
Bunlar pahalı bir.
Evet.
Bunların hepsi, bendekilerin hepsi tarım ormana kayıtlı bir.
Evet.
Bin tavuğu var abicim. Adet 1000 lira. Şöyle göstereyim size. Tarım ormana kayıtlı bir. Şu numarayı tarım ormana yazdığınız zaman bu tavuk ortaya çıkıyor.
Evet. Maşallah.
Aynen. Her yerden de koşamo alınmaz. Bilginiz olsun.
Tabii ki, tabii ki. Burada Hintler var, Hint kırmaları var, köy tavukları var. Başında kimse yok. Şöyle muhabbet kuşu malzemeleri var, yemler var, suluklar var, tünekler var. Burada sultan papağanları var. Çok güzel. Kanaryalar var. Sultan papağanları ne kadar abi? Fiyatları değişiyor. 1,5'a kadar var. Çok güzeller. Burada çok güzel kanaryalar var. Bunların fiyatları ne kadar kanaryaların tahmini? Tamam, sahibi şu an yok. 500, 500 ile 1000 TL arası değişiyor. Teşekkürler, kolay gelsin. Burada harika papağanlar var. Pakistan papağanı diye biliyorum sanırım, bir sürü. Abi bu papağanların fiyatları ne kadar? 25.000 lira, 30.000 lira. Takımı 30.000, 25.000. Şöyle video alabilir miyim? Video çekebilirim değil mi? Kumrular ne kadar? Kumruların takımı 1000 lira. Gülen kumrular. Yine kanaryalar. Hint bülbülleri var. Çok güzel muhabbet kuşları var. Zaten 500'den başlıyor. 1500'e kadar fiyatları değişiyor. Anca gelip pazarlık yaparak alım yapabilirsiniz. Aynı şekilde sultan papağanları rengarenk. Abi papağanlar ne kadar? Sultanlar ne kadar abi?
Soldaki renkler 1250, sarılar 1500 lira. Sultan papağanları da aynı şekilde. Bunlar da o civarda. Bunlar cennet papağanı. Harika gözüküyorlar. Yine kuş malzemesi çok fazla pazarda. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Yemler var. Boş kafesler var. Tavşanlar var. Başında kimse yok. Maşallah.
Kaç tane yumurtladı? Ne zaman yumurtladı?
Maşallah. Hintler var. Beyaz Hint horoz ve klasikler var. At var. Burada süs köpekleri var. Süs köpeğinin yavruları var. Ne kadar bu yavrular? 3000 lira, 1500 lira değişiyor maşallah. Yine boş kafesler var. Burada tavşan yavruları var. Çok güzeller, rengarenkler.
3500. Halil. Halil bırak. Gel.
Burada harika bir ördek var.
Buyur abi.
Maşallah. Çekim yapabilir miyim?
Hangi tezgah istiyorsan yap, sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz.
Bak şurada köpek var, onları da çek.
Çektim. Maşallah koca koca horozlar var. Ne kadar bu horozlar?
700 lira.
700 lira, dev gibi horoz, bedava. Çok güzeller. Burada kesimlik horozlar var. Yine 500 lira. Bu görmüş olduğunuz horozların hepsi 500 lira. Gerçekten harika. Kocaman kocamanlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Yine bu kafeste de 500 ile 1000 arası hayvanlar. Türkan var.
Civcivler de 100 TL.
Civcivler 100 TL, bıldırcınlar 100 TL. Kolay gelsin. Maşallah. Bunların türü ne abi?
İran tavuğu.
İran tavukları ne kadar?
Griler 500 lira.
Evet.
Beyazlar 400, öbürleri 300.
Maşallah. Kolay gelsin. Onlar daha yarka ama değil mi? Hayırlı işler abi. Horoz güzeldi zıbret. Burada yumurtacı ırklar var. Yarka hindiler var. Bunlar da yarka yumurtacılar. Burada yetişkinler var. Maşallah. Orada da yine karışık yumurtacı ırklar var. Hindiler ne kadar?
450'ye saydık abi.
450 maşallah. Bereketli olsun.
Yumurtacıları ne kadara veriyorlar?
Said abi. Said abi.
Ne kadar abi bunlar?
O 160 lira, 160 yaptım.
Bura 160, bura 220. Maşallah. Tamam söyledim. <laughs> Yine koskocaman bir kamyon dolusu, her geldiğimde görüyorum, çok güzel. Yumurtacı ırklar, bunlar da aynı fiyat. Yine rengarenk zibritler var. Ensede biraz sarılık fark ettim. Burada da altın zibritler var. Ben zibritlere geri dönmek istiyorum ama işte bulmak lazım yurt dışı kan. Maşallah. 1,5-2 bin liradan başlıyor fiyatlar. Burada baf zibritler var. Çok güzeller. O da mı koşama olan?
He, burada da koşama var.
Değişik ağaç fidanları, bitkilerimiz de var pazarda.
Orijinal sıfır.
Orijinal sıfır serama deniyor. Tabi ırk standartlarını araştıralım. Çifti 4000 arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öndeki.
Bak bu da horozludur.
Evet. Yine cüce koşini. Cüce koşinler ne kadar abi?
Takımı 2000 lira abi.
Takımı 2000 lira cüce koşinler. Şöyle her yerde varlar. Tavukları yaraladık. Şimdi güvercinlere başlayacağız. Bol bol kuşlar var yine. Şöyle ilk güvercin kafesimiz var. Yine 500 ile 1500 arası fiyatlar değişiyor. Güvercinleri tek tek seçip soramayız. Hem başları çok kalabalık hem de fiyat aralığı yine dediğim gibi hani 100 liraya da var, 1500'e de var. Tabii 20 bin 30 bine de kuş var. Sadece görüntü almak istiyorum şu an.
Hayır.
Pazarda daralanlar sıcaktan buz gibi içecekler de alabiliyorlar. Burada harika güvercinler, bilezikler var. Dediğim fiyatta. Adana'da yine yöresel içeceklerimiz var. Bol bol kafeslerde güvercinler var. Şu an hava bayağı bir ısındı. Değişik türde güvercinler var. Yine çaycımız var. Boşta tünekler, kuş tünekleri, kafesler 100 TL. Hiçbir şey. Çok güzel. Yine bir sürü kuşlar var. Kuş malzemeleri var.
Yine semaverimiz var çay için. Kıyafetlerimiz var. Çekebilirim değil mi? Şu şekilde. Pazarda. Pazarda dondurmacımız var. Teşekkür ederim.
Dayı sen de mi çekiyorsun?
Evet, çekiyorum.
Var ya parayın anasını ağlatsın.
<laughs> Bakın burada buz gibi su var pazarda. Bu arkadaştan alabilirsiniz.
10 lira gelen gelsin.
Gelen gelsin.
5 satmaya devam mı abi?
Evet.
Pazarın bitimine 5 lira oluyor.
<laughs> Tamam. Burada çok güzel kazlar var. Çok güzeller, kocaman hindi var.
Bunlar 50 tane.
Maşallah. Burada da yine kesimlik hayvanlar var. Genelde zaten fiyat aralığı aynı. Bir tane keçi gördüm. Görebildiğim her şeyi çektim. Emin olun size çektiğim, çekmediğim daha fazladır. O kadar kalabalık bir pazar. Anlatamam yani. Pazarın sonuna geldik arkadaşlar. Son tezgah burası. Regülatör köprü karşıda. Tam karşı arasında da bu pazarı bulabilirsiniz. Her pazar günü kuruluyor. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.